Antep'in hamamları sallanır külhanları, Hoşgör mahallesinin dibi dibedir damları. Antep'in hamamları sallanır külhanları, Hoşgör mahallesinin dibi dibedir damları. Çiğ köftenin adına, baklavanın tadına, gider muradına. Hele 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 Anteplim, gel yanıma dili tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım.
Hele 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 Anteplim, gel yanıma dil tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım.
Siz bizim mahallemizin kalbisiniz. Siz bizim mahallemizin vicdanısınız. Siz bizim mahallemizin hikmetisiniz. Çünkü biz biliyoruz ki cennet annelerin ayağı altındadır. Allah'ın izniyle mahallemizi cennete döndüreceğiz ve hep birlikte Rabbimin izniyle cennette buluşacağız. Bunu birlikte başaracağız. O yüzden burada Feray Başkanım, AK Parti Kadın Kolları Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız, Hülya Başkanımız, meclis üyelerimiz hep birlikte buradayız. Biz biliyoruz ki şehrin güvenliği sizden sorulur. Şehrin emniyeti sizden sorulur. Şehrin aklı sizden sorulur. Şehrin eğitimi sizden sorulur. Şehrin sağlığı sizden sorulur. Siz olmazsanız bizim bir tarafımız eksik kalır, yavan kalır. Aynen şu yağlı küftenin içerisindeki yağsız yağlı küfte gibi olur. Bir anne olarak, içinizde inşallah içinizden çıkmış bir kardeşiniz olarak Yarın benim yerime sizin çocuklarınız burada başkan olacak. Yarın benim yerime sizin evlatlarınız burada milletvekili olacak. Yarın benim yerime sizin evlatlarınız bakan olacak, başbakan olacak, cumhurbaşkanı olacak. Allah'ın izniyle Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bunu hep birlikte başaracağız. Bunu hep birlikte başaracağız. O yüzden hem sizleri çok seviyor, hem sizlere çok güveniyoruz. Mahalle irtibat bürolarını bu yıl, bu dönem kurmamızın nedeni sizin mahalleye dair yapılacak ne varsa, bir eksik varsa, bir ihtiyaç varsa bunların hızlı bir şekilde büyük şehre bildirilmesiydi. Büyükşehir'in yaptığı çalışmaları da mahalleye anlatmaktı. Siz bizim o yüzden çok önemli bir teşkilat yapımızsınız. Ve yaptığımız çalışmaların sonunda şunu gördük ki yaptıklarımızı daha güçlü anlatmamız lazım. Sizi kalp gözüyle, kalp gözüyle daha iyi dinlememiz lazım ki gönül belediyeciliğinde Gaziantep belediyeciliğini dünya belediyeciliği haline dönüştürelim. O yüzden her şey mahallede başlıyor. Her şey annede başlıyor. Her şey ailede başlıyor. O yüzden siz bizim çok kıymetlimizsiniz. iki bin iki yılında Cumhurbaşkanımızla yola çıktığımızda kadınsız kalkınma olmaz dedi. Kadınsız demokrasi olmaz dedi. Anneler bizim başımızın tacı dedi. Anneler olmazsa biz bu büyük harekette başarılı olamayız dedi. Yuvayı dişi kuş yapar dedi. Ve bu alanda bizim için en güvenli olan alan sizdiniz. Hamdolsun yirmi yılın sonunda bugün dünya siyasi tarihini değiştiriyoruz. Üst üste yirmi yıl iktidarda kalma gücü olan Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük gücü anne gücüdür, kadın gücüdür. Bunu sizinle birlikte başardık. Gaziantep Büyükşehir olarak eğer bu kadar zor dönemde,
Fatma Başkan'dan baklava dilimi.
eğer bu kadar zor dönemde dibimizde koca bir savaş, beş yüz bin mülteci, bu kadar ağır bir dönemde, pandemisi, on beş Temmuz'u, vallahi billahi siz ailemize sahip çıktığınız için, mahallemize sahip çıktığınız için, anne bakışını, anne duygusal zekasını bizlere verdiğiniz için ayakta kaldık. Allah'ın izniyle ayakta kalmaya da devam edeceğiz. Birlikte başaracağız. Birlikte başaracağız. O yüzden mahallelerimizde yapılan çalışmalarla ilgili sürekli kendimizi yeniliyoruz.
Mahalle dirençli olması lazım. Abdullah kardeşimizin yaptığı çalışmalar çok önemli. Emniyetli olması lazım. Mahallenin sosyal ihtiyacının giderilmesi lazım. Öyle mahallelerimiz var ki altında bir ağaçta oturacak yerler yoktu. Kamulaştırmalar yaptık. Valimin başkanlığında hayat projelerini oluşturduk. Orada gazmekler açtık. Çocuk kreşleri yaptık. Ve daha da önemlisi her bir annemizle ilgili her bir talebi birebir takip ettik. Kadın dostu bir şehir, anne dostu bir şehir, aile dostu bir şehir, genç dostu bir şehir, çocuk dostu bir şehir, yaşlı dostu bir şehir. Günün sonunda insan dostu bir şehri birlikte inşa edeceğiz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyerek yola çıktık. Eğitimde önce insan, sağlıkta önce insan, adalette önce insan, emniyette önce insan dedik. Ama kız çocuklarımızın daha iyi okullaşması gerekiyordu. Hatırlarsanız kız çocuklarımızın erken gelin olmaması için çalışmalar yaptık. Gelin etmeyin, okula gönderin dedik. Haydi kızlar okula dedik. Kız çocuklarımızın okuması için annelerimize daha fazla mali destek verdik. Bunun sonunda ne oldu biliyor musunuz? Üniversiteye giden kız çocuk oranı yüzde kırk sekize çıktı. Yüzde kırk sekize çıktı. Hem kariyer hem çocuk yapacağız dedik. Kariyer yapmamıza bir engel yok ama beraberinde toplum yaşlanıyor, çocuk da yapacağız dedik. O yüzden esnek çalışma modeli, süt izni, doğum izni, aile paketi çıkardık. Aile Bakanlığımız dönemimizde Sayın Cumhurbaşkanımıza kadına dair, anneye dair, çocuğa dair ne götürdüysem onlar en iyisini hak ediyor diye daha fazlasını alarak geldik. Şimdi altı Kasım'da Cumhurbaşkanımız buraya geliyor. altı Kasım'da Cumhurbaşkanımız buraya geldiği zaman niye geliyor? Gaziray açıyor. Gaziray ne? Küçük sanayi organize arasında günde yüz bin kişiyi taşıyacağız. Taşırken havayı kirletmeden taşıyacağız. Çünkü egzoz gazı yok. Tamamen temiz taşıyor. Taşırken ucuz taşıyacağız. Taşırken güvenli taşıyacağız. Taşırken sanayicinin servis yükünü azaltacağız. Taşırken ulaşımdaki servisin sıkışmasını azaltacağız. Taşırken işçilerimizi huzurlu ve mutlu bir şekilde işe gitmelerini, huzurlu ve mutlu bir şekilde eve dönmelerini sağlayacağız. Her şey işçilerimiz için. Her şey onların sağlıklı bir şekilde yuvalarına dönmeleri için. Özellikle Şahinbey için çok önemli olan şehir hastanemiz bitiyor. İstasyon meydanından on beş dakika sonunda şehir hastanesine ulaşacak. elli metre yerin altına girecek. Metroyu da birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız.
Bizim gavur dağları, acı kahve içerler ağaları beyleri. Torosların koludur Bizim gavur dağları, acımır içerler ağaları beyleri. Pamuklar.